Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sirke tatlısı yapacağız. Sirke tatlısı yapmak için öncelikle şerbete ihtiyacımız var. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Onun için 1,5 bardak şeker, 1,5 bardağı su ve bir dilim de limonu ekledim tencereye. Şöyle bir karıştırıp altını açacağım ve kaynatmaya bırakacağım. Evet, şerbetimiz aşağı yukarı bir 15 dakikadır kaynıyor. Bakın oldukça koyulaştı. Şimdi kapatıp soğumaya bırakacağım. Evet, sirke tatlısı için öncelikle bir yumurta. Yumurtayı dikkatli bir şekilde kırıp içine akıtacağız. Şöyle, çünkü bu yumurtanın kabuğu bize lazım olacak. Şöyle. Evet, bir yumurtayı kırdık. Şimdi bir yumurtanın kabuğu kadar sirke. Ve maden suyu. Sıvı yağ. Kabartma tozu. Kabartma tozu ben yarım paket kullandım. Yeterli gelir yarım paket. Ve şöyle bir karıştıralım. Aldığı kadar da un ekleyeceğiz. Çok az malzeme ile çok güzel bereketli bir hamur oluyor bu. Şimdi bunu böyle hazırlayacağız. Dinlendirdikten sonra da yağda kızartacağız, şekillendirdikten sonra. Sonrasında da şerbet ekleyeceğiz. Şöyle onu dikkatli ekleyelim. Yumuşak bir hamur yapacağız. Hamur sert olursa güzel olmuyor sonucu. Onun için dikkatli dikkatli ekleyelim.
Hamur tamamıyla elimi bıraktı. Bu kadar yoğurmak yeterli olur. Aşağı yukarı 5 dakika kadar yoğurdum. Hamur da oldukça yumuşak. Ve şimdi biraz 5 dakika böyle bir dinlendirelim. Sonrasında açacağız. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi minik minik parçalara ayıracağız. Ondan sonra da şekillendireceğiz. Önce şöyle küçük küçük böleyim. Çok küçük küçük yapacağız. Çünkü oldukça kabaran bir hamur bu. Sonra içi pişmez. Hani biraz kalın olursa içi güzel pişmez. Yağda kızartacağımız için. Şöyle çubuklar yapalım önce. Evet, şekillendirmeyi de şöyle bir patates kesme aparatım var. Bununla yapacağım. Şöyle hafif unladım. Hamur üzerine koydum. Şöyle bastırıp çekeceğim. Bakın. Bu şekilde bir hamurumuz oldu. Bütün hepsini bu şekilde yapıp bitirelim. Evet, hamurlarımız hazır. Şimdi ocağın başına geçebiliriz. Evet, yağımız ısınmaya başladı. Bakın şöyle un attım. Un çok güzel bir şekilde köpürerek kabardı. Demek ki bu sıcaklık yeterli. Şimdi hamurlarımı tek tek atıyorum.
Ara ara sıcaklığını düşürerek, ara ara yükselterek ayarlı bir şekilde kızartacağız. Yağ çok kızgın olursa dışı kızarır ama içi pişmez. Eğer çok da düşük olursa bu sefer de yağ çeker. Onun için ölçülü bir şekilde ara sıra yükselterek, alçaltarak sıcaklığını ayarlayacağız. Evet, bakın kocaman kocaman oldular. Koyduğumuz hamurlara göre bayağı büyükler. Ara ara karıştırarak eşit bir şekilde kızartacağım. İsterseniz şerbetli yapmayabilirsiniz. Şerbet yerine hamuruna tuz eklersiniz. Tuzlu da çok güzel olur. Tercih size kalmış. Evet, bu dönmemekte ısrarlı. Evet, doğrudan şerbeti atacağım. Şöyle bir dakika kadar kalsın. Altını kısayım. Yakmayalım. Oldukça ısındı çünkü. Evet, tatlılarımız hazır. Hiç bekletmeye gerek yok. Hani pişirir pişirmez hemen yapabileceğiniz, hemen yiyebileceğiniz bir tatlı. Bakın içi de çok güzel ve yağ çekmedi. Hamur yağ çekmeyen bir hamur ve şerbeti attığımız için zaten çektiği yağ da şerbette kalıyor. Güzel hafif bir tatlı, yağda kızartıldığı halde çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlar da kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum.